Merhaba. Bugün sanat akımlarından biri olan üslupçuluk yani manyerizm ve bu akımın portre ile ilgisi hakkında konuşacağız. Bu Bronzino'nun bir tablosu. Bir Genç Adamın Portresi adlı bu eser 1540'lardan kalma. Figürün kim olduğu bilinmediği için bu şekilde adlandırılmış. Günümüzde bu eser New York'taki Metropolitan Sanat Müzesi'nde sergileniyor. Tablo inanılmaz zarif görünüyor. Bunun için de aklımıza hemen üslupçuluk geliyor ya zaten. Hem boyama tekniğinin zarafeti hem de bu genç adamın zarif duruşu bu tabloyu üslupçuluk akımı içinde sınıflandırmamızı mümkün kılıyor. O zaman gelin üslupçuluğun genel özelliklerinden ve bu tablonun neden üslupçulukla bağdaştığından bahsedelim. Üslupçulukta zarafet dışında kimi zaman bilinmezlik ve gizemlilik de görülür. Eserlerde pek de mantıklı olmayan unsurlara yer verilir. Hatta özellikle geçmişte üslupçu bir imgenin anlaşılması ne kadar zorsa o kadar iyi olduğu düşünülürdü. Yani sanki eserler bilerek anlaşılmaz hale getiriliyordu gibi düşünün. Üslupçuluğun başka bir özelliği de, ki bunu heykel sanatı için kolaylıkla söyleyebiliriz, sanatçının yeteneğinin yarattığı eserin anlamını önemli bir ölçüde belirliyor olması. Bazıları üslupçuluğu çok tarzı olan bir tarz olarak betimliyor. Bunun sebebi ise sadece sanatın ele aldığı konu ve sunuluş şekli değil, aynı zamanda sanatı yaratma biçimi ve teknik ustalığın tıpkı bir havai fişek gösterisi gibi izleyicilere sunulması. Bu noktada size ilginç bir şey söylemek istiyorum. Bazen üslupçular bazı şeyleri yanlış yapsalar bile aslında bununla hava atıyorlarmış gibi düşünülürdü. Yani yaptıkları şey yanlış değil de sadece kendi sofistike tarzlarını garip bir açıdan yansıtıyorlarmış sanılırdı. Hatta insanlar bu yapılan yanlış acaba üslupçu biçime dahil mi değil mi diye düşünürdü. <laughs> Bu konuda biraz komik bir olay da anlatılır. Bir ressam bir başka ressama demiş ki, yeni bir figür çizerken bu sefer sağ elini sol kolunun oraya çiz. Yani ne kadar yanlış şeyler yaparsan o kadar makbule geçer anlamında. Bahsetmemiz gereken bir diğer şey de üslupçuluktaki bu tür özelliklerin nasıl ortaya çıktığı ki bu konuda çok farklı fikir var. Bir görüşe göre Pontormo, Parmigianino ve Bronzino gibi ressamların da içinde olduğu yeni bir nesil farklı şeyler yapmak peşinde koşuyordu. Bu sanatçılara göre Yüksek Rönesans döneminde Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raffaello ve Titian gibi sanatçılar sanatın bütün yönlerini zaten keşfetmişti. Evet, Atina Okulu freskinden sonra Rönesans döneminde doğalcılığın doruk noktasına erişildiği düşüncesi vardı.
O zaman yeni sanatçıların yapabileceği ne kalmıştı? İşte bu düşünceyle yeni nesil sanatçılar 1500'lerin başlarında gördüğümüz doğalcılıktan, klasisizmden ve mantıktan uzaklaşmaya başladı. Üslupçuluk aynı zamanda Medici ailesiyle de bağdaştırılabilir. Papa'nın yani 10. Leon'un Medici'lerden seçilmesi hem de bu ailenin Floransa'ya 20'lerde veya 30'larda dönmesi üslupçuluğun gelişmesinde büyük bir etki bırakmıştır. Papa ve Floransa Dükü Medici'lerden seçilince Medici ailesi zamanla çok gelişmiş, sofistike bir idari yapı kuruyor. Amaçları Avrupa'nın diğer büyük yöneticileriyle eş seviyede olduklarını kanıtlamak. Üslupçu akım da bu amaçlarla aynı doğrultuda gelişiyor. Daha önce bahsettiğimiz gibi üslupçu eserler aşırı sofistike bir zarafetle yapılıyordu. Onun için de Medici'ler artık Cumhuriyet'in tarafındaymış gibi davranmayı bırakıp bir nevi aristokratik yaşam biçimini benimsemeye başlıyor. Özellikle 1500'lerin ortasına doğru. Şimdi de önümüzdeki tablonun bu fikir ve özellikleri taşıyıp taşımadığını sorgulayalım. Öncelikle bu genç adamın giyimi, duruşu ve yüzündeki ifade tam anlamıyla bahsi geçen havalı zarafetin göstergesi. Mesafelilik ve aşırıya kaçan bir şekilde işlenmiş zarafet. Bütün bu özellikler bir anlamda insanların yaşadığı üslupçu yaşamın ve üslupçu sanatın göstergeleri. Tablonun nasıl resmedildiğinden de bahsedebiliriz. Bronzino, 16. yüzyılın en büyük yağlı boya ustalarından biri. Boyama tekniğini o kadar geliştirmiş ki bu tablonun önünde durup dikkatlice baktığımızda bile tam olarak nasıl yapıldığını anlayamıyoruz. Fırça darbeleri ya da yüzey dokusu yok. Ayrıca çok pürüzsüz. Sanki ressam araç yani medyum olan bu eseri bizzat eseri çizerek aşmış. Ki bu da zaten üslupçu sanatın amaçlarından biri. Peki üslupçuluk bağlamında bu tablonun başka hangi özelliklerinden bahsedebiliriz? Figür sanki çok uzak, çok mesafeli ama bir nevi de bize poz vermiş gibi görünüyor. Sanki birini bu pozda doğal bir şekilde yakalamak mümkün değilmiş gibi. Bu günlük yaşamda yer aldığı haliyle üslupçu kültürün ve üslupçu portrenin önemli özelliklerinden biri. Poz verme fikri, poz verme eyleminin dışa dönük ve göze çarpan bir şey olması o dönem insanların olumlu baktığı bir şeydi. Halbuki günümüzde pek de sevilmeyen bir şey. Yani poz vermenin yapmacık bir şey olduğunu düşünürüz, öyle değil mi?
Ama o zamanlar özellikle Medici camiasında göze batan türden bir yapaylık, seçkin çevrede uygun toplumsal davranış olarak görülürdü. Bireyin kimliği de toplumda icra edilmesi gereken bir şeydi. Birey kendini topluma belirli bir biçimde sunardı ve bu bir performans, bir gösteri, bir yapaylık olarak algılanırdı. Bu performans çaba gösterilmemiş izlenimi bırakmalıydı. Aynı zamanda bireyin gerçek kimliği sahnede değilmiş gibi bir his de vermeliydi. Sahnede olma hissi daha çok guaş tablolarda olurdu. Burada ise yapay, yüzeysel bir performansla bireyin kendisini camiaya sunması beklenmiş. Yani aslında maske gibi bir şey. Üslupçular da zaten maskeyi takıntı derecesinde seviyorlardı. Çünkü maske altında bir şeyleri gizlemeye yarardı. Bu tablo bu tür temaları birçok yönden temsil ediyor. Öncelikle figürün yapmacık, göze çarpan şu pozundan başlayabiliriz. Portre genelde birinin fiziksel görünüşünü ve kimliğini yansıtmak amacıyla kullanılır. Ama bu figürün bize bakışı sanki kimim ben dermiş gibi, değil mi? <laughs> Bir de sanki bizi küçük görüyormuş gibi bir görüntüsü var. Bütün bunları sadece kendini bize sunma biçiminden anlıyoruz. Maske kavramına geri dönecek olursak, bu tabloda da birçok maske ya da maskeye referans var. Örneğin figürün sert, porselen gibi görünen teninin maskeye benzediğini düşünenler var. Gözlerinin aynı yöne bakmaması da bu kanıyı güçlendiriyor. Işığın yüzüne düşme biçimi de buna dahil. Bu da maske izlenimini güçlendiren bir etmen. Buna ek olarak masanın köşesinde seyirciye doğru bakarmış gibi görünen bir yüz var. Sonra sağ alt köşedeki sandalyenin kolunda başka bir yüz var. Ve iyice dikkatli bakınca görülen resmin en alt köşesinde figürün pantolonunun kıvrımlarında beliren gözler ve burundan oluşan bir maske var. Burada bir şeyleri tablonun içinde saklama ve bakan kişiyi arama uğraşına sokma, böylelikle eserin anlamını keşfettirme fikri hakim. Anlamsız gelebilecek şeyler de dahil. Bütün bunlar üslupçuluğun tanımlayıcı özelliklerinden. Tablodaki kitaptan da bahsedebiliriz öyleyse, değil mi? Çünkü normalde portrede yer alan her şey figürün kişiliğini anlamamıza yardımcı olur. Ama bu tabloda saklı maskeler dışında elimizde neredeyse hiçbir şey yok. Önümüzde bir kitap görüyoruz ama kitap kapalı. Bizim okumamız ve anlamamız için konmamış. Aynı karşımızdaki genç adam figürü gibi. Portresi bize sunuluyor ama bize bakışı ile kendini o kadar saklıyor ki sanki o da bizim için kapalı bir kitap.
Arka planda gizlenmiş pencere ve kapı da aynı şekilde kapalı birer kitap gibi. Evet, elimizdeki diğer esere de bir göz atalım. Bu tablo Bronzino'nun Ludovico Capponi adlı eseri. Az önceki eserle yaklaşık aynı yılda yapılmış ve yine New York'taki sergide Frick koleksiyonunda sergilenen bir eser. Figürün uzun kemiksiz parmakları tipik üslupçu bir özellik. Az önce baktığımız tabloya çok benziyor, değil mi? Zarafet, uzatılmış biçimler, figürün yüzü, sade pürüzsüzlüğü ve sıkı cildiyle tam anlamıyla üslupçu bir eser. Bu figür diğeri kadar mesafeli görünmüyor ama yine de bize poz verdiği izlenime hakim. Kendini bize belirli bir biçimde sunuyor. Öyle ki biz bu kişinin gerçekte kim olduğunu bu tabloya bakarak hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Diğeri gibi ustalıkla yapılmış bir tablo. Aynı zamanda dönemin aristokratik toplumunda nasıl davranılması gerektiğini mükemmel bir şekilde gösteren bir eser. Önceki tabloda kapalı kitap aracılığıyla verilen, anlamak istediğimiz ama içini göremediğimiz şeylerin mesajı burada da var. Bakın figürün elinde bir minyatür var. Bir erkek figürünün elinde minyatürle portresi varsa genelde kim olduğunu anlayabiliriz. Çünkü minyatür genelde ya sevgilisinin ya da bir aile üyesinin betimlemesidir. Burada ise elindeki minyatüre bakıp figür hakkında bilgi edinmeyi umarken bir de ne görelim? Minyatürün üzerini parmağıyla kapamış. <laughs> Yine gizem, yine bilinmezlik. Evet, üslupçuluğun Rönesans'tan, doğalcılıktan çok farklı bir yönde evrimleşmiş olması çok ilginç. Bu tip üslupçu portreleri Mona Lisa gibi figürün bariz bir şekilde poz vermediği, Leonardo da Vinci'nin resim için sarf ettiği emeğin daha açık bir şekilde ortada olduğu, figürün seyirciye daha dışa vurumcu bir tavırla yaklaştığı resimlerle karşılaştırmak lazım. Bu iki tabloda ve aynı üsluptaki diğer başka tablolarda gördüğümüz ise bize sunulan ama kim olduğunu anlamamızın istenmediği, engellendiği figürler. Acaba bu durum reform dönemiyle ilgili olabilir mi? Kim bilir? Belki de reformla ilgili olmaktan ziyade dönemin saray hayatıyla ilgili desek daha doğru olur. Çünkü bu tablolar son derece seküler imgelerle dolu. Yani dini bir çağrışımları yok. Hoşça kalın.